Sayın İl Başkanım, milletvekilim, belediye başkanım, ilçe başkanlarım ve İYİ Parti ailesi, saygı ve saygılarımla selamlıyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ben 1971 Söke doğumluyum. İlk ve ortaokulu Söke'de okudum. Daha sonra İzmir Atatürk Sağlık Meslek Lisesi'ni okudum. 2002 yılında da Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nden hemşirelik bölümünü bitirdim. Sökeliyim. Van Başkale'de göreve başladım. Erzurum, İzmir, en son 20 yılımı da Söke'de görev yaptım ve emekli oldum. Emekli olduktan sonra düğün salonu işletmeciliğine başladım ve o yıl partimizi kurduk. Ben de kurucularındanım. Kurulduğu andan itibaren bütün yönetimlerde bulundum ve görev yaptım. 2018 seçimleri, 2019 seçimleri, bütün seçimlerde gece gündüz elimden gelen her şeyi yaptım. Oğlum Söke İlçe Teşkilatı Gençlik Kolları Kurucu Başkanı, eşim şu anda meclis üyesi. Ben de çalışmak için 28. dönem milletvekili adayı adayı olarak başvurdum. Hedeflerim doğrultusunda yürekten inandığım Sayın Genel Başkanım Meral Akşener'in yanında memleketimin adına, Aydınlılar adına her daim mücadele etmek için yolsuzluğun, yoksulluğun, işsizliğin konuşulduğu bir ülke yerine bilimin, sanatın ve kültürün konuşulduğu bir ülke için çalışacağıma söz veriyorum. Hepinizden destek bekliyorum. Teşekkürler.